Mersin'de gasp çetesine operasyon. Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri silah zoru ile bir kişiyi gasp eden şüphelilere yönelik operasyon düzenledi. Yenişehir ilçesinde bir şahsın silah zoru ile alıkonularak gasp edildiğinin ihbarı üzerine ekipler harekete geçti. Yapılan araştırma sonucunda, ikisi kadın üçü erkek toplam 5 kişiden oluşan bir suç örgütünün bir kişiyi sohbet amacıyla restorana davet ettikleri, mağduru burada silah zoru ile araca bindirerek kırsal bir araziye götürdükleri ve yine silah zoru ile mağdurun mobil bankacılık uygulamasını kullanarak 2 milyon lirayı kendi hesaplarına aktardıkları belirlendi. Ekipler güvenlik kamera kayıtları ve yaptığı araştırmalar sonucunda olay şüphelisi 5 kişinin kimliklerini tespit etti. Cumhuriyet Başsavcılığın talimatı ile operasyon düzenleyen ekipler 5 şüpheliyi yakalayarak gözaltına aldı. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden ikisi tutuklandı. Üçü ise tutuksuz yargılanmak üzere adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.